Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayız.
Bana Turkish, Turkish camper.
Arabic, Arabic camper, Arabic camper, come to military Arabic.
Vallahi you are you noob. Fuck you, Arabic no camper, Turkish camper.
No, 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 no Turkish camper, Arabic camper,
Amına koydum Turkish.
Arabic Arabic يلا
Arabic camper.
Turkish camper.
يلا يلا.
Şaşiş. Vallahi billahi Arabic noob.
Arabic يلا. Arabic يلا يلا Pochinki. Arabic Kambura Arabic طيارة.
Şarmuta zibbi.
Arabic come to military Arabic.
Turkish.
طيارة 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 طيارة.
Arabic come to military.
Come, come, come to military.
Beyler Pochinki'ye gelin.
Come to military.
Am
Beyler Pochinki'ye gel Pochinki'ye.
Kan Kanka bırak şimdi Pochinki'yi.
Arabic
Amına
Military'e gel, şu
يلا Pochinki
koydum
Arapları
يلا Pochinki يلا
Turkish.
vuralım ya.
Pochinki يلا Pochinki يلا Pochinki يلا
Ya kes başlarım militarini ya.
Amına koydum Turkish camper.
Pochinki يلا.
Lan buradan Pochinki'yi mi uçurun?
Lan Pochinki'den military
Eee? Aşağı inler Batuhan. Silahın var mı?
Baydım birini. Onu da aldım.
Lan Türklermiş ya. Araplar nerede?
Aha buraya indi.
Marked a location.
Tamam.
Garaja. O sıkıyor işte sonradan yani.
İşaret, işaret bir şey buldum. Al bana işaret bir şey lazım değil ki ya. Adamlar millet birbirini koparıyordu. Benim hala kask yeleğim yok.
Tamam. Aha bizim dibimde. Onu mu baydın?
Yok ben başkasıyla çatışıyorum ya. Şurada.
Marked a location.
Canı yok. Canı bir falan.
Binanın içinde mi?
Yok ya dışında dışında şurada tam işaret attım yerde.
Marked a lo-
Can basacağım. Ya sen oradan ilerle, ben buradan ilerleyeyim.
Onu mu vurdun?
Aha onu bayıldım. Sen miydin lan bize lagolu galiba? Alo.
Garajlara giden oldu ya.
Ses var mı ses? Bir işaret bir şey de bu adamda varmış. Alo. Hello. Hello hello.
Konuşmuyor.
Bu değildi herhalde ya. Kule boş gibi ya. Bakayım buraya. Ben geldim senin dediğin yerde. Yok ya arkadalar onlar ya.
Aha gördüm C'nin tepesinde.
Marked a location.
Ha arkamda arkamda burada. Batuhan ölme ölme ölme, ben arkama gidiyorum.
Bot mu onlar?
A F K'ya sıkıyorlarmış. Sen neredesin?
Adam birini vereceğim buradan da.
Arkamda arkamda arkamda.
Oha beni vuruyor da mermi denk gelmedi Allah'tan.
O da Türkmüş.
Bu adam çok yedi. Ortaca ya burada.
Marked a location.
Tamam bak ben şeye çıkıyorum kuleye. Sen sadece bak şey yap. Sık. Ama bayılmadan. Oradan giderse de haber verdim. Mal gibi buraya çıkmıyor. Buggy geldi haberin olsun.
Destek var mı?
Buggy geldi.
Durdu.
Buggy durdu.
Ama nerede durdu göremiyorum şu an.
Şu, girdi içeri girdi. Şuraya girdi.
Marked a location.
Lan arkadaş motor raşla raşla raşla.
Nerede?
Şurada şurada şurada.
Marked a location.
Şu açıktan beri alırsan vurabilirsin ikisini de.
Marked a location.
Sen çatıyı işaret attın ha bende.
Bir daha baydım aynı adamı aynı adamı bir daha baydım.
Tekrar işaret at.
Şurada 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 merdivenler yok mu? Çat, çatının o taraftaki merdivenler.
Marked a location.
Bir daha kurtarıyor.
Ha.
Geliyorum ben de.
Bitti.
Bitti. Şimdi git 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 yanlarına git.
İkisi bitti.
Dans et dans et. Dans et lan şimdi dans et.
Değil mi?
Dans ediyor mu?
Ya.
Tümünü aç. Şeyde vallahi billahi Arabic camper.
Arabic noob. Lan botsunuz lan.
Vallahi billahi Arabic camper. Vallahi billahi. Vallahi billahi Arabic noob. Camper Arabic. La camper. Sesimi duyuyor mu? Camper. Hadi gidelim. Salak ya.
Ha oradan bakisi vardı.
Bu buggy nerede?
Şeyde kaldı, hangarda. Batuhan mesela bende o araba değiştirme şey çıkmıyor. Ulan şimdi Pochinki'de adam varsa ağlarım artık.
Bu.
Yine her zaman gibi Batuhan yok. Oyundan attı. Hadi be.
Üç yüz kırk altı dakika sonra.
Marked a location. Marked a location.
Ne oldu lan? Lan bende fişek vardı. A V M. Ey gidi Batuhan ey. Bekleyelim ya, adamlar burada bir yerden açar. Ulan ben eve bakıyorum ya bir saatten beri. Bu adam orada mıymış?
Marked a location. Marked a location.
Mantar. İşte bu kadar. Ben bilmiyorum senin arka taraftan atlayacağını. on dokuz kill güzel bir maçtı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.